Konsola bırakılan mektup. Beni geç. Bıraktıklarımla bir şeyler hatırlatmama fırsat verme. Bir koku da kalmasın çokça tekrarladığım bir kelime de. Parmaklarımın dokunduğu her yeri deterjanlı bezlerle sil. Dosto'nun fotoğrafını da indir duvardan, İsmet Özel'in de. Seni düşündürecek imgelerimden uzak dur. Ne bir film seyret, ne de bir şiir dinle. Her gün 12'den önce uyumaya alışkanlık et. Sofrayı kurmak için yatsının bitişini bekleme. Birlikte okuduğumuz kitapları kolilere yerleştir. Dinlediğimiz şarkıları gönder çöp kutusuna. Evdeki bütün eşyaların yerlerini değiştir. Artık sinirini bozacak bir silüet durmayacak karşında. Gitmek istediğin bütün ziyaretlere gönlünce git. Ne izin, ne bekleyen düşüncesi olmayacak kafanda. Bugün bir şey olacak mı kaygılarını erit. Sana hayatı zehir edecek bir şey olmayacak daha. Artık ne dağılmış oda, ne izmariti taşan küllük, ne de ilgisizliği mutat edinmiş bir adam. Yaşayacağın her şey taze, sıcacık, günlük. Başını ağrıtacak şeyler duymayacaksın durmadan.